Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. İşte size güzel küpelilerimden bir tanesini daha gösteriyor olacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdilik tomurcukta bu özel ve güzel küpeli çiçeklerimden bir tanesi katlı çiçek açar. Siyah renkte küpe çiçeğimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaprak araları kırmızı ve e, ne diyelim oraya, kök ve bedeni, çeliğimizin orta kısmı yine kırmızı bir renkte. Bizler siyah çiçek açmasını bekliyoruz. O şekilde edinmiştim. Black yazıyor. İsmi de, etiket ismi de bu. Bekleyeceğiz ve göreceğiz siyah renkte çiçek açacak mı? Ve sizlere video sonunda bakımını anlatıyor olacağım. Bakımını merak edenler varsa takipte kalın. Video sonuna kadar izleyin diyorum arkadaşlar. Ve çelikten üretimini de sizlere gösteriyor olacağım yine bu videoda. Her videomda yine kısa kısa püf noktaları baktığım çiçekler hakkında anlatıyorum sizlere çiçeğini gösteriyorken. Bunu da anlatacağım arkadaşlar. Bakın tomurcuğumuz üç gün ardından hemen biraz daha gelişti ve büyüdü. Diğer tomurcuklar yine gelişti ve yan taraftan içerisine bakın. Siyah siyah görüntü var. Siyah küpe çiçeğimiz bu arkadaşlar. Son halini ben de sizler gibi merak ediyorum. Her gün balkona çıkıp e, bakıyorum, gözlemliyorum. E, rengini ben de merakla bekliyorum. Birçok küpe çiçeğim var. Açtılar. Gördüğünüz gibi yan tarafta yaprak olarak bile farklılar. Ona da dikkat edip bakarsanız. Bekliyoruz. Nasıl çiçek açacak bakalım. Tomurcuk böyle patladıktan sonra iki günün ardından hemen çiçek açıyor. İki gün sonrasını gözlemleyeceğiz. Evet arkadaşlar, işte küpeli çiçeğimizin siyah rengi çiçek açmış rengi de bu şekilde katlı, dışı kırmızı, içi siyah, harika görünüyor. Gördüğünüz gibi süper. Yan tarafta da yine tomurcuklar, kimisi patlamış ve kimi açılmaya hazırlanan küpe çiçeklerimiz görülmeye değer. Balkona oturup bunları seyretmek bir insana güzel ve mutluluk verici bir duygu. Çiçek sever ve çiçek yetiştiren arkadaşlar bilir ancak bunu. Bunları ilk ben fide aldığımda yedi sekiz adetlerde renk renk farklı farklı renkleri vardı. İsim olarak biliyordum ama renklerini görmemiştim birçoğunun.
Bunları yetiştirmesinin zor olduğunu söyleyen arkadaşlarımız vardı. İşte yetiştirdik ve güzel çiçeklerini gördük. Helal olsun sana diyen arkadaşlarımız vardı. Lütfen e, çelikten fidesini görüp izleyen ve şu an çiçekli halini gören arkadaşlarımız beğenilerinizi esirgemezseniz seviniriz. Ve kanalıma ilk defa geliyor ve videolarımı izliyor abone değilseniz arkadaşlar abone olmanın ve videolarıma beğeni bırakmanın tam zamanı. Bunu yapacak olan tüm takipçilerime ve arkadaşlarıma teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sandalye üzerine aldım sizlere daha net göstermek için büyüklüğünü, boyutunu, çiçeğini bir görün istiyorum. Bu ilk yılı, ilk yıl fideden yetişen bir küpe çiçeğimizin çelikten üretmiş olduğumuz fidesinden büyütmeye başladığımız bir küpe çiçeğinden çok da büyük bir hal almasını beklemeyiniz. Böyle ancak bu kadardır gelişeceği. Böyle üç dal olmasını istiyorsanız bir tek fidenizin tepesini kesin, uç sürgününü kesin arkadaşlar. Daha böyle üç dört dallı olsun. İkinci yılında yine budayacağız bunları. Çiçek açma bitiminden sonra o işlemi yine sizlerle birlikte yapıp videosunu sizlere paylaşıyor olacağım. İkinci yılında daha dolu dolu olacak saksımız. Böyle üç dallı ise altı yedi dallı olacak. Daha da saksımız büyük ve dolu görünecek. Hemen saksımızı yine büyütmüyoruz. Yine aynı saksı ebatı yeterli olacak. Üçüncü yılında ise artık küpe çiçeğimiz yaşlanma belirtilerini gösterecek sizlere. Çeliğinin yani kök yapısının dış kısmı ağaç rengi alacak, kahverengi bir kabuk bağlayacak. Bu da artık büyük bir yetişkin küpe çiçeği edinmiş oluyoruz. Sulaması ise toprağını gördüğünüz gibi elimle kontrol edip size sadece gösteriyorum. Şu an bile sulasam olur. Küpe çiçeği suyu sever. Günlük suluyoruz ama toprağa su tutmayan bir toprak olması gerekiyor. Toprağınız torflu bir toprak ise hiç endişe etmeden toprağınız kurudukça günlük su verin arkadaşlar. Suyunu da ihmal etmeyin. Evet, üç gün sonra benim küpe çiçeğimin başına böyle bir işler geldi. Benim tüm çiçeklerime böyle bir şeyler olur. Çünkü balkonda bakıyorum birçoğuna. Yer darlığından dolayı biz balkonda oturuyoruz, geliyoruz, çıkıyoruz ve e, habersizce bir tane pat diye saksı yere düşürdüğümüz oluyor. Veya deyip bu şekilde kırılıyor. Ben kırılmış bir iki saat geçmiş demek yeni fark ettim.
Ve hemen saksıyı alıp içeriye mutfak tezgahına götürüp ne yapacağımızı e, sizlere paylaşıyor olacağım. Orta kısmındaki olan çeliğimiz kırılmış. Canımız sağ olsun diyeceğiz. Diyecek bir şeyimiz yok. Çiçekte daha tomurcuk yeni açacaklar vardı üzerinde. O çelikten de üretime geçelim. Onu deneyelim. Atmayalım. Keselim ve mutfağa götürüp e, çöp şişlerle de geriye kalan dallarımızı bağlayalım diyorum arkadaşlar. Daha sağlıklı bir görüntü olsun. Toplayalım biraz. Evet. İçeriye getirdim. Ekeceğim, yani çeliği üreteceğim. E, toprağım toprak değil. Vermikülite e, çeliği dikeceğim. Önce keselim bir makasla kırılan yerinden. Siz böyle çelikten üretim yaparken çiçekli olmayan bir sürgününü tercih edin. Özellikle havaların serin olduğu döneme, baharın bitimi olabilir, baharda olabilir veya sonbahar. Yani serin olması lazım havaların. Çiçeksiz bir çelik tercih edin. Yaprak boğumlarının alt kısmından kesin. Yapraklarını da temizleyin arkadaşlar. E, toprağa gelen kısmın yapraklarını kesin. Böyle boğumun da alt kısmına hemen kestikten sonra yapraklarını yine biraz daha kesiyorum. Çiçekli ise eğer çiçeğini de kesin. Ben kesmeyeceğim ama onu görmek istiyorum. bir iki gün içerisinde ben de keseceğim. Ama şu an kesmiyorum. Sizler çelikten üretirken çiçeğini kesin. Ama genelde çiçeksizken e, üretim yapmaya geçin. Vermikülite dikim yapacağım. Ve ilk önce bir fısfıslayacağım. Vermikülit perlite benzeten arkadaşlar var. Perlit değildir. İçeriğini size anlattım. Videosu var kanalımda arkadaşlar. Kanalıma gidip vermikülit nedir, içerisinde neler vardır, nasıl kullanılır, toprağa nasıl katılır diyorsanız orada izleyip görebilirsiniz. Bolca toprağı ve çiçeği besler, tohumdan üretim yaparken kullanabilirsiniz. Harika bir besindir. Magnezyum, potasyum, kalsiyum bunları içerir. Toprağın hava ve su dengesini sağlar. Ben de bu arada fidemizi yerleştirdim ve fısfıslıyorum. Fısfıslamak önemlidir küpe çiçeğinde. Günlük veya gün aşırı demiştik. Fısfıs yapın. Ee, çiçeklerine değdirmemeye özen gösterin. Çiçeklere gelirse leke ve sarı oluyor diye anlatmıştım sizlere arkadaşlar.
Geride orada gördüğünüz küpe çiçeği değil arkadaşlar. O bir horoz ibiği çiçeği. Onu da oradan alıp bir pet bardağı ekim yapacağım. İleride de e, saksıya veya bahçeme de götürüp ekebilirim. Kırmızı açan bir horoz ibiği çiçeği tohumdan üretime yapmıştık onu da. Tohumları diğer saksılara serpelerken kısmet küpe çiçeğine de denk gelmiş. Onu da hemen şöyle vermikülitli bir e, hazır torflu toprak karışımına hemen yerleştirdim. Ekimini de yapmış oldum. Buradan kökleri bu bardağa toprağa sardıktan sonra bahçeye veya diğer bir saksı içerisine toprağıyla birlikte e, ekip hiçbir şekilde bozulmaz, sararmaz, yerine alışır. Gelelim kırılan küpe çiçeğimizin son e, şeklini vermeye ve bir fısfıslıyorum. Gördüğünüz gibi onu da şekli bu şekilde fısfıslama şekli yöntemi. Bunu gün aşırı yapın. Çok da faydalı olacak. Küpe çiçeğinizi götürüp güneşe bırakmayın. Ben güneşte bakmıyorum hiçbir şekilde. Çünkü burası Antalya, sıcak bir yer. Tabii ki sizlerin güneşiniz tesiri az ise yarı gölgeli bir yerde, akşam gün batımı güneşi alan bir yerde veya sabah doğan güneşin aldığı yerde bakabilirsiniz. Ama direkt öğlen yakıcı güneşlere götürüp bırakmayın. Küpe çiçeğinizin ölüm nedeni bunlar olabilir. Yeni küpe, küpe çiçeği aldınız, eve getirdiniz. Hiçbir şekilde saksısını değiştirmeyin. Kök yapısını bozmayın. Elinizle toprağını e, yerlere döküp de yeniden e, bir toprak ekleyip de saksısını o şekilde özellikle hiç değiştirmeyin. İçeride bakmayın. İçeriği sevmezler. E, açık alanı, rüzgarlı, esintili bir yeri sever küpe çiçekleri. Nerede sever, nerede bakmalıyız diye düşünen arkadaşlarımıza da güzel bir bilgi olsun. Bakımını da her video sonunda böyle anlatıyorum. Bunu da anlatayım sizlere. Evet. Ekmiş olduğum pet bardakinde çiçeğini sonra keseceğimi söylemiştim. Çöp şişlerle e, geriye kalan dallarımızı bir toparlayacağım ki rafta gelip çıktıkça balkonda temas edip deyip onlar da kırılmasın. Daha önce yapmam gerekiyordu bu işlemi. Daha önce kırılmadan ama e, birçok çiçeğim var. Biraz ilgi gösterememişim demek ki. Kısmet şimdiden sonrasına iki tane çöp şiş diktim ben karşılıklı. Elimde olanlar bunlardı. Siz daha güzel sopalar veya şişler yerleştirebilirsiniz toparlamak için. Bu katlı olanlar genelde sarkıcı olanlardır. Bir de e, dikine uzayan giden türleri var. Bunlar çeşit çeşit arkadaşlar. Sopamızı diktik ve siyah bir iple de bağladım. Artık balkona yerine gitmeye hazır benim küpe çiçeklerim. Gayet güzel oldu. Daha da derli toplu durdu.
Bir de bu şekilde bakmaya devam edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Videoma beğeniler bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.